Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve bugün sizlerle Mafia 2'ye başlıyoruz. Ben kanala geri dönüyorum. Ve Mafia 2 ile dönmek istedim açıkçası. Nedenini bilmiyorum, çok hoşuma giden bir oyun. Daha önce hiç hiç oynamadım ama nasıl desem, böyle oynayan birkaç arkadaşımı görmüştüm. Her neyse, hayırlı olsun, ben kanala geri döndüm ve başlayalım. Hikaye orta. Normalde orta da beni aşar ama yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Her neyse. Çevirmenler de oyun çeviriye de buradan teşekkür ederiz oyun çevirdiği için. Haydi geçsem mi ben burada? Ya da geçmeyeyim ya, biraz seyredelim şöyle. Da oyunun sesinde bir takıklık var bence. Ben öyle seziyorum şu an. Evet, oyunun sesinde bir takılma var. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Düzelir inşallah. Bak bak, keşe bak, sigara da içiyor. Adamın ismini de unuttum ya. Biliyordum önceden.
My name is Vito Scaletta.
Heh.
I was born in Sicily.
1925 yılında Sicilya'da doğmuş.
It's me,
Fotoğraftaki ufaklık benim eski kız kardeşim Francesca poz verirken.
standing there with my sister Francesca in front of our old house. Remember too much about the old, about the old, about the old, about pretty hard.
Vatanım hakkında pek bir şey hatırlamıyorum. Oldukça zor şartlarda yaşadığımız babamla gitme zamanı geldiğine karar verdi.
And then one day my father decided it was time to leave.
Gemide ne yapıyoruz biz böyle be? Sicilya'dan uzaklara, Amerika'ya ve yeni başlamak için okyanusun ötesine. Aa, ben bu sese uyuz oldum ama ya. Ses gidip gidip duruyor. Galiba benim mikrofonumdan şey... Mikrofon değil de şey ya, hoparlörler falan filan. Kulaklık kullanmıyorum şu an, kulaklığım bozuldu. Hoparlörü taktım valla. O yüzden kusura bakmayın yani sıkıntı olursa. Ama ses gitmeye değdi ya.
Never in my life had I seen anything as fantastic as Empire.
Hayatım boyunca Empire bir yer görmemiştim, çok güzeldi.
It was beautiful.
Ben buraya geçsem bir sıkıntı olmaz değil mi ya? Geçeyim en iyisi ben. Ben sıkıldım çünkü buradan. Bir skip mikip yok mu? Bu sahneyi geçebilir. Geç kardeşim benim. Aa, şöyle bir yerim.
Hadi başlayalım. Haydi. Haydi. Başlayacağım artık. Sicilya Temmuz 1943.
Operation Husky. I was assigned to the 504th Parachute.
Oha, kasıyor birazcık ya.
On the 11th of July.
Ben geçeceğim burayı da. Ne olur ne olmaz.
All right, Scaletta, take the shot.
Pekala. Bunlara sıkacağız galiba. Konuşana sıkayım ben ya. Konuşan daha önemli birisidir bence. Bir askeriz lan biz. Geber. Of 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 of. Kardeşim önümden çıkarsan adama sıkacağım da ben. Of. ES'ye bak be. Sen bizden misin? Değilsin. Gerizekalı.
They're falling back.
Sol CTRL. Şu. Koşacağım mı artık Bilo? Tamam, ona biliyoruz zaten. Onu bilmeyen gebersin.
Shit! Look out!
Abi. Kapı. Abi bu ne? Bir dakika, ben bir oyunu durduruyorum. Seçenekler. Au! Seçenekler. Ses. Ben bu sesi kısarım. Oha.
Empire Bay, Empire Bay.
Ne diyorsun lan? Radyo kapa ya. Başı yine yananlar varmış radyodan şu oyun yüzünden. Al, nereye bastım lan ben? Geri. Şu görüntü kasıyor mu, bana mı öyle geliyor? Genel ayarlar düşükte oynayayım mı diye düşünüyorum. Bir oynayayım ya. Düşükte oynayacağız, yapacak bir şey yok. Bu ayarları kabul ediyor musun? Daha iyi bir... Wow. Ne oldu lan? Açılacağım mı? Ne? Dur bir dakika, bir saniye. Ekran oldu. Al işte. Lan oyun mu çöktü, ne yaptı? Neyse ben bir video. Oyuna başlamak zorunda kaldım arkadaşlar. Her neyse de şuradan devam edelim. Kapa çeneni. Çeneni kapayacaksın. O çene bir kapanacak. Sen de sus bir. Sen de çok konuşuyorsun. Konuşma. Bak ölme de hayvan. Seni öldürmüştüm biraz önce. Sen niye yaşıyorsun bakayım? Kaç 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 kaç. Veya SD tuşlarıyla ilerle. Ben oradan çıkmam. Oradan nasıl bir alıyorduk az kalsın. Ya salak gerizekalı. Çıksana oradan. Biraz önce ölüyordun.
Ammazzate le zappare prigionieri prima che arriva l'esercito.
Esirleri kurtarmalıyız. Neyle çıkacağız kanka?
Headed this way.
Kardeşim neyle çıkacağız? Çıkamıyoruz, zıplayamıyorum ben.
Then find the prisoners.
Hadi space. Tam da ben mafya, askerden mafya olan hiç duymadım ha. <laughs>
Make it through this way.
Dur ben şunun sesini birazcık. Ha şöyle. Dım dım dım. Aha. Ne oluyor la?
Great fucking time to
Aa, el bombası. Oba hop. Malefalitiko. Herkes küfür ediyor. Her neyse. Lan yanıyor la, adam yanıyor la. Tamam lan kalk artık, bir şeyin yok senin.
You alive? Yeah, just about.
Tamam.
Get off your ass and let's move. Grab all the ammo you can carry. Might be our last chance.
Evet arkadaşlar. Şuradan silahı da toplayalım. Biraz önce kafamıza ben bombayı ne güzel attım lan öyle. Vay. Neyse. Şuralardan da bir şeyler vardır elbet. Aa, silahlar milahlar. Bakalım. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
On the stairs!
Lan öldüremiyorum ya. Ah HS. Ölmedi. Bak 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 bak, görüyor musun? Bak. Of.
Must have the prisoners upstairs.
Başka ne var ki?
Second floor. Scaletta,
Bu daha iyi ya. Tarayalım olan var, onlar daha iyi. Bu taramalı değilmiş. <laughs> Yok ya. Şu kapıyı kır. Ne var? Ne var? Oğlum ne kadar kim sıkıyor lan? Ha, kapıdan sıkıyorlar. Ya ne manyaksınız oğlum siz.
Looks like we're going this way.
Come on. Canınız cehenneme. Ya çık oradan artık be.
Çık lan. Heh. Uf. Ölüyordum lan. Dur. Kimse yok. Devam. Hadi devam. Nah yok. Faşistler geldi. Destek kuvvetler burada. Yürü lan, faşist kim? Ha, nerede lan? Oha. Oğlum siz var ya bittiniz lan. Siz var ya ölünüzü taşıyacağım artık. Of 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 ölüyorum ben. Hepiniz öyle. Aa, ölüyorum. Hangi hayvan sıkıyor bana öyle? Sen mi sıktın? Sen sıktıysan sana da öyle. Sen sıktıysan sana da. Kim sık? Abi tanka mı sıkayım? Nereye sıkayım? Ben şaşırdım kaldım şu an ya. Of ölüyorum. Ölüyorum. Kaçamıyoruz mu ya? Ölüyorum ben ama. Ha. Tank sık lan adamsan. Adamsan adammış tamam. Aha. Ne oldu lan? Adamlar üşen as yakalandık, yakalandık. Çile bülbülüm yakalandık. Ah. Ateş etmeyin çocuklar. Beni tanıyorsunuz. Size bir teklifim var. Savaş bitti.
Davvero Don Calò? Cace, non c'è quando si maritava in cucina.
Tam böyle savaş zamanları
Conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore.
olan zamanları herhalde.
No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli.
De ben geçsem bir sıkıntı olur mu acaba ya? Hani ama sıkılıyorum da şeyi de bilmiyorum şimdi. Hikayeyi de bilmem lazım.
Don Carlo, the head of the Sicilian Mafia. An entire garrison to shoot the civilian that day.
Ha, Sicilya.
Why? Because he told them to.
Ne oldu şimdi?
<coughs> Burnumu çekiyorum arkadaşlar. Birazcık rahatsızım. Yaz günü rahatsızım, evet. <laughs> Başlayacak inşallah. İkinci bölüm. Ne çabuk ikinci bölüme geldik ya. Evim güzel evim. 2 yıl sonra Empire Dash 8 Şubat 1945. Ben buraya geçerim. Bak bu sesler benim canımı sıkıyor. Bir gidip bir geliyor. Onu da hala çözebilmiş de değilim neden olduğunu. Ama askerden de gelmişiz yani ha. Askerden de geliyoruz. Hani anam nerede, babam nerede, hani kardeşlerim nerede ya? Tayfa nerede bizim ya? Takıldığım mekanlar nerede ya bizim? Mekana takıldığım kardeşlerim nerede? Naziler tarafından vuruldum. Bu kim? Aa, bu herifi bir yerden bu şeyde vardı lan bu herif. Kapta vardı bu ya. Vito. Ha Joe işte, Joe bizim Joe. Kaynaklarım var mı? Hadi gel biraz turlayalım. Askerden gelmişiz, bak bak bizi karaya götür hemen ya. <laughs> Bak işte ses takıldı. Pıçkır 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 yapıp duruyor ses. Ha.
Here it is. Empire.
İşte Empire Bay. Doğru söylüyoruz değil mi?
Now look Hey, bad shit in the woods. Not like this place is big.
Ha, arabayı biz sürmüyoruz. Biz sadece böyle etrafa bakabiliyoruz.
Say this is the coldest winter on record.
Şu aşağıdan da bakalım, şu yukarıdan da bakalım şöyle.
Paper says keep up like this for weeks. Don't worry though, the winter will be right up.
Sağa çarp şöyle. Ben olsam çarpmıştım onu mesela çünkü.
How those adventures we had a drink 2 years?
Sol shift tuşlarıyla. Ha.
Almost three.
Ha bizimkilere bak ya.
Almost
Salakla ikisi de.
Come on. The last drink we had together was right after right before you shipped out.
Hadi oradan bir daha sen açan içtiğimizi.
You remember.
Ha.
And it's we're already talking about the car.
İyi, bir fazla kullanmayacağım için gerek yok.
So tell me now, what was it like over there anyway?
Okumaktan
I kept reading the papers to see what was going on. And you know how much I
oralar var ya oğlum. Of leş gibi ya.
You guys Mussolini's ass, right? Sort of. We had a little help from a guy named Don Carlo. No shit.
Don Kalon.
Don Colo. I heard of him. Really? You bet. I know guys like him over here. Wise guys. You work for them, you set.
Gangster.
You fuck with them, you die. Nice to see you for visit.
Onlarla uğraşırsan ölürsün, onlarla çalışırsan yaşarsın diyor yani.
You got a medal, That himself. Whoa, so you're a real war hero, huh? <laughs> And then what? You screwed a couple of Sicilian broads and came home?
<laughs> Ulan Joe ne havası adam çıktın ya.
Yeah, right. Over here you can screw anything with a heartbeat. No one gives a shit.
Ulan sevişme mevişme diyor adam ya. Tövbe tövbe.
Here's the U.S. of A. And
Oğlum ben videoyu da Müslüman yapacağım. Böyle zina mina yok lan, hiçbir şey yok öyle bir şey ya. Müslümanız biz ya. Neyse hadi gelmedik mi ya? Hadi lan Joe. Gelek artık ya. Hızlı sür biraz ya. Ben olsaydım 10 kere geldiydim şimdi. Hızlı ve mübarek bir insanım.
Salud. Salud. Chinta.
Sağ ol. Bak hemen. Ulan Vito. Ulan Vito, Müslüman yapacağız dedik hemen içmeye başladın, görüyor musun?
They let you out early? I think a couple of weeks back, spent
Var mı lan öyle şey? Günah lan günah.
Hey, you mean you gotta go back?
Kanamış lan onun hep şeyleri.
What do you think? The war ain't over yet. You don't want to go back, do you? Of course not. But what can I do? 1 minute. Wait right here.
Dur bakalım orada. Joe. Kaşınma oğlum bak, bizi kötü yola teşvik eden hep sen. Vay. Oğlum bakma, dön önüne.
Hey, Giuseppe, it's Joe. Remember last week, you know, the guy's name is Vito Scaletta.
Önüne dön. Sapık. Lan. Lan önüne dön önüne.
Thanks, Giuseppe.
Ya oğlum sen sapıksın ya. Vallahi Vito seni Müslüman edeceğim diyecektim de sapın önünde gideni çıktın sen de.
Hey, listen up. It appears that your injury is much more serious than it first appeared, and the doctors say you can't fight no more.
Joe'dan bir bok farkın yok ya. Bak kesişip kesişip duruyorsunuz hala. Manitayı kesiyor. Hınzır seni.
Oh, you just... Like I said, I know people.
Seni hınzır.
You get all the official paperwork tomorrow. When it comes to the right stamps and signatures, it's just a question of money. You kidding me?
Ya tamam ya, ben geçiyorum artık burayı. Ya bu manita kesmekten başka hiçbir şey yapmıyor çünkü. Sıkıldım. Vallahi sıkıldım. Ben bu taksiyi indiririm, kendim sürerim. Para da vermem. Geldik mi artık? Hele şükür.
Here we are. All right, thanks. Change.
Üstü kalsın mı salak? 2.25 para veriyorsun, üstü kalsın diyorsun. Nereye gidiyorsun şimdi? Oğlum nereden gidiyorsun? Ha. Koşmuyor mu bu ya? O hiçbir şey yapmıyor ki. Evet ya. Ya nereden gidiyoruz oğlum ya? Biz kıyafet mıyafet de değiştirmiyoruz mu? Ha, özür dilerim abla, özür dilerim. Buradan gireceğiz herhalde ya. Vito, sen... Kim söyledi lan onu? Sen mi söyledin kardeşim? Benim ya, vallahi benim. Geri geldim. Ne var? Ne var? Ben de askerim, ne var?
Yuh lan, aşağıdaki okumayın sakın onu. Onu sakın okumayın. Bak kadın çıldırmış. Merdivenlerden. Kedi lan. Manyak kedi. Ne var? Bana mı? Ben askerim ha. Astroloji. Kedi manyak çıktı.
I'm up.
Ha anne, ne yapıyorsun kız? Vito sarıl bir gel buraya işte. Özledim lan, kokunu özledim. Gel. Öp beni, öp beni.
Boys are home.
Hadi.
Yes.
Hep beni beklemişler ya. O yüzden geçelim bence. Ne oldu kız?
You should get some sleep.
Ha, bu benim kardeşim galiba.
The room is just like you left it.
Neyse ben odama gireyim. Bu mu? Attım tuttu vallahi. <laughs> Şurada ben yatayım uyuyayım bari. Tipe bak.
I'll see you two in the morning.
Mi ombrello mutatataşatako. Sonraki gün. Vito bir Müslüman olarak uyanır. <laughs>
This ain't gonna cut it. Gotta find a place to stay.
Bu şekilde olmaz, kendime kalacak bir yer bulmam lazım. Hadi bulak ya harbi ya. Sana bir yer mer bulak ya. Olmuyor böyle. Bu ne lan? Ata mı bineceğiz anasını? Bu ne lan? Evinde sen de bir köpekle at manyağı bir insan mısın? Bunu giysi iyi. Ben bunu yerim. Başka da giysi gözükmüyor şu an. Alırız ya, her şeyi alacağım sana, sen rahat ol Vito. Ne oldu ana?
You have to go back soon.
Actually,
Aslında şey, görünüşe göre dönmeyeceğim. Dönmeyecekmişim işte ya, gördün mü? O yüzden gerek yok, seni dönmeyeceğimizi öğrendik. O yüzden çıkalım. Haydi görüşürüz. Joe'nun evine git. Bak hemen. Niye kapıyı kapatıyorsun? Aç şu kapıyı, aç. Kimmiş? Mike Mont. Senin ismini buldum oğlum, sen bekle. Sen bekleyeceksin. Neyse hadi gidelim. Ne oldu lan?
I don't give a damn.
I'm sorry.
Bu benim kardeşim mi?
I get the money.
I sell everything you got.
I promise.
What the hell's going on here?
Vito!
You mind your business, man.
No!
Bana göt dedin.
Yeah?
Bana göt dedin he? Al. Ne oldu?
Come on.
Hafif yumruk. Tak.
I'm gonna take you to school.
Vur vur vur. Space.
Oh, tough guy.
Ha iyi.
Scared of a woman, huh? Come on. Show me what you got.
Vito, please. You're making it even worse.
Ne oldu? Ne oldu? Ha? Ah şöyle. Kalk lan. Kalk. Kalk, sağa vuruyoruz şimdi. Kalk. Bam. Bam. Bana vurursan ama var ya seni yerim. Of. Sen kime vuruyorsun? Bam.
Gel gel gel. Gel gel vurayım bir tane daha da gel, aklın başına gelsin gel. Gel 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 gel. Gel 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 hayvan ola hayvanı. Sen Müslüman bir insana nasıl vurursun? Daha değil ama tövbe edecek her şeye. Bekle. Bekle. Al tekmeyi ağzının ortasına. Ne oldu? Ne oldu?
Yeah, that's right.
Sen annen oğlum.
Get the fuck out of here.
Get the fuck out of here. Ha, küfürü de bırakacağız ama yakında neyse.
Now, what's that all about?
I'm sorry, Vito.
Özür dilerim de seni sıkmak istemedik.
We didn't want to bother you with this.
Bother me with what?
Sıkmak mı? Neyle sıkma?
Come on, tell me what's going on here, Frank.
Haydi söyle bana neler. Frankie ne oluyor ha, ne oluyor? Babam ölmeden önce tefeler.
Father
Ya sıçacağım ya, borç para alıyorlar. Ben o borcu ödeyeceğim, siz rahat olun. Borcu da ödeyeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Tab tuşuna haritaya bak. Şurası Joe'nun evi. Hadi gidelim. Araba alamıyoruz mu ya? Koşamıyoruz mu? Koşuyoruz evet. İyi. Yorulmaz inşallah ya bu. Bu GTA'da vardı yorulma olayı. Bunda da var mı? Yok. Bu hayvan gibi koşuyor o zaman. Koşalım o zaman. Dım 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 dım. Olmadı. Teyze. Daha 10 saniye önce. Neyse okuyamadım. Dar durma bana. <laughs> Ops. Dayı. Dur. Mouse kilitlendi ha. Dayı. Eziyordun. Tırmanayım şuradan bari. Hala içimde çocuk. Ana ayak izlerim de çıkıyor. Bak yere yatabiliyoruz mu ya? Melek yapayım. Kar meleği. Zıplayabiliyoruz mu? Vitoga. Burada mısın lan? Joe. Paşa Joe. Burada mı oturuyorsun? Ne leş gibi bir evin varmış. Benim gerçi evim yok ama. Nerede? Ne yazıyor kapıda? Mr. Mikael. Of, soy ismi çok berbat. Burada ne yazıyor? Danny yazıyor. Galiba üst katta.
Excuse me, man. Do you know where Joe Barbaro lives?
The right of the and tell him that racket last night has to stop. If he don't like it, he can find another place to live.
Evet tamam. Burası galiba sanırsam. <laughs> Teyze ne kadar çirkinsin ya. Allah'ın gücüne gitmesin ama çok çirkinsin yani.
<laughs>
Ah, kötü bir zaman mı?
Not at all. Come on in, let's talk.
<laughs> Oğlum Joe manyak ya.
I picked up these broads on my way back from the store.
Tam bir... Oha. Sap hem sapık hem teyzeler halleniyor ya.
They're at the race.
Manyak ya.
All right, girls, that's enough now.
<laughs>
We got business.
Stop by tomorrow, okay? Pick up where we left off.
Oo, sen ne hızlı çıktın Joe. Koca göbeğinden neler.
Oh,
Come on Johnny.
Fun's over, baby. Later, I said. Me and Vito here haven't seen each other for a long time.
Bizi de yol. Tövbe estağfurullah.
We got a lot of catching up.
Ben geçiyorum buraları ya.
Looks like you're doing okay.
Tövbe tövbe ya. Ne pis herif çıktın sen Joe ya. Bak bak hep karı kız resimleri asmışsın buralara Joe.
All this 3 years? All I the last 3 months.
Bunlar ne Joe böyle?
I barely had time.
Bak bu Marilyn Monroe'ya benziyor.
3 months?
Joe'yu dövemiyoruz mu ya?
Just gotta know the right people. You're all set.
Ya tamam o orospu tövbe tövbe ya.
You know me.
Hadi ya yürü ya. Çık ya kapıdan çık. Joe hadi gidiyoruz ya. Joe sen buradaki kadına biraz önce çok kötü hareketler yaptın. Gir özür dile hadi kapıyı vuralım. Joe hadi Joe. Joe ne uyuşuk adamsın Joe.
So you thought about what you're gonna do now?
Aa, ışığı kapatacağım.
Maybe that guy just said.
<laughs> Bak şimdi buradaki ışığı da kapatacağım.
I meant, you know, the big thing. You was over there. Didn't you think about what you was gonna do when you got back? Not really. Besides you.
Şunun aşağı atlayamıyorsun. Ya oğlum ya ben böyle seviyordum, ben GTA gibi olacaktım.
Hey, there's gonna be plenty of time for that shit later.
Bak ta neredesin, buradan sesin geliyor. Joe hayvansın. Hayvan gibi bir adamsın ya. Kapıyı da açalım artık. Hadi.
Hey, thanks again for that thing. That's Charlie. Hey, all I did was make a phone call.
Ne var Joe? Ne var Joe? Ne var?
You thank Giuseppe.
Arkadan dayarım.
Go pick him up.
Tövbe tövbe.
Hey, think I could,
Ben sürsem ne sürmek mi?
Drive, Vito?
Yollar buzlu, daha hiç arabacı kullanmadım.
Roads are icy. You ain't never drove a car.
Sen. Ya sen rahat ol Joe.
I noticed the whole time I was over. Yeah, but this ain't no tank, Vito.
Bu tank değil.
It's one of the nicest cars money could buy.
<laughs> Seni tankın borusunu var ya. Neyse ben Müslüman adamım, küfür etmeyeceğim hadi.
The hell's your Jeep? It's, yeah, you gonna let me drive or what?
Vereceğim mi vermeyeceğim mi?
All right, here's the key.
Tabi adam ol Joe bak.
You fucking here.
Aslında seviyorum seni de. Küfür etme bir daha, fucklı maklı konuşma bana.
All right, hold this park outside. You gotta put a little more gas in.
Bak hala fuck diyorsun. Arabayı çarparım bak.
That's the pedal over there on the right.
Açacağım mı artık?
No, I know.
Biliyorum Joe, biliyorum. Hadi hızlanıyoruz. Haydi gülüm, bismillahirrahmanirrahim. Ben çok bilmiyorum. Bunlar nasıl araba?
Okay, now make a right here. Then just go straight.
Oba drift atım ya. <laughs> Lan ne yavaş arabalar ya bunlar. Tabi daha milattan önce 500 yılı.
Hey, whoa, whoa, slow down a bit. No need to get pulled over.
Ulan Joe sana rezil oluyorduk ha. Az kalsın çarpıyordum.
Hey, Vito, you know what time it is? It's daytime. It's time for you to get your own.
Of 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 of.
What? Says you're gonna pay.
Her neyse bas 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 bas. Bak şu araba, ben az daha hızlı gitseydim o arabaya çarpardım. Biliyorum, adım gibi eminim. Oradan zırt diye çıkıyor o arabalar.
You know, you wasn't kidding. They really
Çarpacağım.
At least something good come out of it.
Of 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 of. Ters döndüm lan ben de. Ben buradan geri... Oo, pati çektim ha. Ben buradan geri geri gideceğim. Oğlum manyağım lan ben. Tamam, buradan nereye? Bunda korna neyle çalınıyor ya? Ben buna bir korna çalayım ya. Aklı başına gelsin. Korna da çalmıyor ha. <laughs> O kadar manyak adam var. Çıkacağım mı? Oha! Oha diye bir ses çıkarttı. Hayvan ola hayvan.
Ooh, get a load of that thing. That's 42 Jefferson.
Oo, Jefferson 42 model.
Beautiful car like that would be ashamed to smash the window.
Bir dakika ya, şu oyunu görevi tekrarla falan filan.
You should grab yourself some lockpicks over at Giuseppe's.
Ben burada bu durdurayım, kaç dakika olmuş ona bir bakayım arkadaşlar. Çünkü bayağı oynadık. Bir bakayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 29 dakika olmuş. Ben oyunu burada bitireyim. Herkese iyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.